Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C Sharp eğitim videolarında devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sitemizde yayınladığımız, ebubekir bastama nokta com'da yayınladığımız en son makale ile alakalı olacak. Burada e, database operatörleriyle alakalı bir makale yazmıştık arkadaşlar. Gerçi makalemiz İngilizce. Burada işlemimiz şudur arkadaşlar. Bir S Q L connection, e, otomatik e, S Q L connection yapan bir metot ve ikincisi ise ikincisi kolon veri getir dediğimiz bir tane metot. Bu metot ne işe yarıyor diyeceksiniz şimdi. Bu metot e, hemen bakalım. S Q L cümle alıyor, string. S Q L command'dan veriyi alıyor arkadaşlar. E, bir tane otomasyonla yazdığım bir mimariydi bu. İlgili veriyi alıyor. K M T nokta execute scalar ile kolon sayısını getiriyor. Variable e, bir değer oluşturuyor. S'ye atıyor. Oradan da int nokta parse ile S'nin toString'ini row count dediğimizde yukarıda e, oluşturduğumuz integer bu değer oraya atıyoruz. İşte bu arkadaşlar. Şimdi hemen koda gelelim. Koda gelelim. Bizim e, halihazırda gösterdiğimiz bağlantı class'ımız var. Bu bağlantı, bağlantı class'ımızdan önce ilk başta şunu söylemek istiyorum. Public e, static e, integer e, row count vermişim. Static vermemin sebebi e, diğer taraflarda kullanmak için. Public vermemin sebebi ise gene diğer taraflarda e, global olması için. Static vermezsek kaybolur arkadaşlar ilgili veri. Kolon veri getir metodumuzu buluyoruz arkadaşlar, görüleceği üzere. Hani web, web sitemizdeki yazdığımız makalenin aynısı burada. Şimdi web sitemizde e, ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. w w w nokta ebubekir bastama nokta com. Reklamlarda tıklarsanız çok sevinirim. Bir kere tıklasanız yeter. Şimdi kolon veri getirden önce S Q L Connection olayını yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk başta global bir şekilde S Q L Connection nesnemizi yukarıda oluşturuyoruz görüleceği üzere. S Q L e, tipik data server eşittir data, data server ismi, Internet Security false, database ismi vesaire vesaire. Sonra bu oluşturduktan sonra arkadaşlar bizim connection e, nokta open dememize gerek yok. Neden diyeceksiniz? Şöyle bir mimarimiz var. Şu ayar e, metoduna bakmayın. O benim yaptığım ayrı bir şey.
Sizin yapacağınız şu arkadaşlar. Eğer diyorsunuz ki connection, yani yukarıda oluşturduğumuz e, connection nesnesinin statü, state, yani bağlantının durumu eşitse neye? Connection statü state nokta closed, yani e, bağlantının durumu eğer kapalıya eşitse içeri gel, connection dot open yap. Return ile zaten S Q L connection döndürecekti ya arkadaşlar şurada. S Q L connection döndürmesi gerekiyordu. Onun için return ile şu S Q L connection döndürür arkadaşlar. Yani biz connection dediğimizde bu metodu çağırdığımızda otomatikman bizim bağlantımız açılacaktır arkadaşlar. Şimdi bunu burada gösterdik. Gösterdik arkadaşlar. Ne yaptık arkadaşlar? Bir tane S Q L command nesnesi oluşturduk. Burada S Q L command nesnesi iki parametreyle e, istediği kullandığımızda diyelim. Bir tane bana string bir cümle istiyor. S Q L cümlemiz istiyor. Bir de connection ver diyor. Ben connection normalde ne yapıyorduk? E, connection dot open dedikten sonra geliyorduk, bir de connection'ı buraya yazıyorduk. Bla bla bla. Tabi öyle yazmayacağız. Ne yapacağız? Göreceğiz bunu. Otomatikman connection'ımızı alacağız. Connection diyeceğiz. Otomatikman açılacak arkadaşlar. Bir de şunu şöyle yapabilirsiniz. Şöyle bir olay da göstereyim arkadaşlar. Burada ben bağlantıyı hiç kapatmamışım hiç, hiçbir şekilde. Bağlantıyı gerçi statik olayı bakayım. Using bloğu arkadaşlar aynı zamanda otomatikman bağlantıyı uçurur arkadaşlar. Yani using bloğundan işlem yapıldıktan sonra ise bizim bağlantımız, yani S Q L connection'ımız otomatikman otomatikman uçurulacak. Yani close edecektir arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda otomatikman işlemimiz tamamlanmıştır demektir. Burada dediğim gibi ben bir tane e, kolon sayısını getirtiyorum. K M T nokta execute scalar ile kolon sayısını alıyorum. E, ne olarak geleceğini obje olarak mıydı? Değer olarak şey yapmadığım için variable e, veriyorum. Oradan S'den S'nin to string'ini int nokta parse dönüştürerek row count'a, row count neydi? Yukarıdaki değil mi arkadaşlar? Yukarıdaki integer e, public static verdiğimiz row count'tu integer'dan. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere dileyelim. Herkese hayırlı günler diliyorum.